Doğrusunu istersen buraya geleceğinizi duyunca ne kadar sevindim tahmin edemezsiniz. Son görüşmemizin üzerinden uzun bir zaman geçmişti.
Şahap abi, bugün buraya hayırlı bir iş için geldik. Ve şunu söylemek zorundayım. Elimiz boş gitmeye niyetimiz yok.
Burası senin de evin. Buraya her zaman gelebilirsin.
Elbette.
Yenge, biz buraya İskender'den Farya'ya evlenme teklifiyle geldik.
Hanju mere yaadan di kahani kehde ne, dard vichode wale rooh vich rehde ne, daag bewafai wale dilon nahi lehde ne, khed muqaddara di luk luk ronde ne.
मैं फिरूं दर बदर या रहूं बेनिशां, बेचारा ये दिल ले जाऊं कहाँ, मेरी बेबसी को सवार ले।
Ah, olamaz. Aman Allah'ım. Özür dilerim. İyisiniz değil mi? Lütfen yürürken dikkatli olun. Her zaman sizinle ilgilenecek bakıcı bulamazsınız.
Rüyayı görmekten korkuyorsan gerçeğe nasıl dönüşecek? Bu rüyanın senin gerçeğin olup olmadığını asla bilemezsin. Önce onu görmen gerekir.
O zaman gerçek olur mu teyze?
Yüce Allah'a güveniyorsun, öyle değil mi? Duanın etkisinin farkında mısın? Hadi söyle şimdi. Kim o?
Kim olduğunu ben de bilmiyorum. Bugün iki kez çarpıştık. Bir ara ismini duydum. İskender. Misafirler gitti mi teyze? Oh, demek işi gücü bırakıp buraya geldin. Eğer benim yapabileceğim bir şey varsa söyle.
Ağlamak istiyorsan Ağlayabilirsin.
Biri bana gözyaşlarının insanı zayıf kıldığını söylemişti. Ama ben zayıf biri olmak istemiyorum teyze.
Sen zayıf biri değilsin. Çünkü güçlüydün, güçlüsün. Ve hep güçlü olacaksın. Öyle değil mi? Hep güçlü olacaksın. Her zaman. Her zaman güçlü olacaksın.
Hiç üzgün değilim.
Harika. Bu çok iyi oldu.
Sen benim söylediklerimi dinliyor musun? Kapatsana şunu.
Elbette, tamam. Seni dinliyorum.
İskender'i gerçekten çok beğendim. Hem eğitimli hem de çok saygılı. Çok anlayışlı. Saygıdeğer bir aileden geliyor.
Ben de memnunum ve çok mutluyum. Bu benim de isteğimdi. Yine de bu konuda Fariya'nın fikrini almalıyım. Çünkü onun gönlü olmadan hayatıyla ilgili karar almak istemiyorum.
Yoksa unuttun mu? Ailemizde erkek çocuklara bile sorma adeti yok. Kız çocuklarına sorulmaz. Neden geleneği değiştiriyorsun?
Biliyor musun, bu benim hiç de umurumda değil. Bu gelenekler ailemize her zaman büyük zararlar verdi. O yüzden boş ver. En önemlisi de kızımın asla acı çekmesini istemiyorum. Ayrıca şunu da söylemeliyim ki hayır demeyeceğinden eminim. Yine de sormakta yarar var. Ve bunda yanlış bir şey yok. Eğer mümkünse onunla konuşmalısın. Ne dersin? Evet. Teşekkür ederim.
Evlenmek mi anne?
Evet, babanla ben böyle bir karar aldık. Ve eminim senin de itirazın olmayacak. Umarım bir sorun yoktur. Sana bir soru sordum. Evlenmeyi kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Hayır, bu konuda bir sorunum yok ama...
Ama ne?
Seninle ne zamandır konuşmayı istediğim bir şey vardı.
Yeter Farya. Senin bana ne söyleyeceğin hiç önemli değil. Burada asıl önemli olan senin için aldığım evlilik kararı.
İyi de anne, seninle ne zaman konuşmak istesem...
Sana söylediklerime karşı çıkmak zorunda mısın? Seni seviyor ve sana güveniyorum. O yüzden bu konuyu hafife alma. Bu koca konakta herkes her istediğini yapamaz Farya. Aksine buna cüret edenlerin sonları çok korkunç olur. Senin de sonun böyle olsun istemiyorum. Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
Anne, evlilik çok büyük bir karar. Herkes kiminle evleneceğine kendi karar vermeli.
Yine benimle tartışıyorsun. Sürekli sözümü kesmek zorunda mısın? Sana söyleyeceklerimi sonuna kadar dinle. Baban ve ben itibarımızı koruman konusunda sana güveniyoruz. Bana söz ver. Bu sözünü tutmayacak olsam bile umurumda değil. Dediğimi yapacak mısın? Bunu öğrendiğime sevindim. Senden de bu beklenirdi zaten. İskender ve ailesi bu evliliği o kadar hevesle istiyor ki onlara asla hayır diyemezdim. Samimi duygular içinde seni buradan götürmek ve gelinleri olarak görmek istiyorlar. Bir an önce bu düğünün yapılmasını istiyorum. Eğitimin konusunda hiç endişelenme. Evlendikten sonra devam edersin. Eminim aile sana bu konuda destek olacaktır. O yüzden şimdi endişelenmeyi bırak ve düğün için hazırlan. Ve gece geç saatlere kadar ayakta kalma. Çünkü artık evlenmek üzeresin. Buna göre hareket etmek zorundasın. Hadi şimdi git yat.
ਹੰਝੂ ਮੇਰੇ ਯਾਦਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦਰਦ ਵਿਛੋੜੇ ਵਾਲੇ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ।
Dağ bevafai vale dilon neyo lende ne. Khed mukaddara di luk luk ronde ne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.